Herkese selam. Bugün sizlerle Dokuzuncu. Kapı filmi hakkında konuşacağız. Videoyu beğenirseniz beğenmeyi unutmayın. Dokuzuncu. Kapı filminin fantastik ve gizemli bir konusu var. Johnny Depp gibi kaliteli bir oyuncu başrolde yer alıyor. 99 yapımı olan bu film hayal kırıklığı olarak görülse de günümüzün anlık tüketilen filmlerinden kat kat iyi diyebilirim. Filmin sonu ucu açık bırakılıyor. Videonun devamında spoiler uyarısı verdikten sonra filmin sonu hakkında birkaç teoriyi sizlerle paylaşacağım. Hadi gelin hazırsanız başlayalım. Dean Corso eski ve değerli kitaplarının peşinde koşan bir tüccardır. Kendisi gibi eski kitaplara merak duyan Boris Balkan, elindeki Gölgeler Krallığı'nın 9 Kapısı adlı eski kitabın orijinal olup olmadığını öğrenmek için Corso'dan yardım ister. 17. yüzyıla ait bu Venedik yazması kitabın yazarı o dönemde dinsiz olduğu için yakılmış, kitabın bir önceki sahibi ise kendini asmıştır. Balkan, Gölgeler Krallığı'nın 9. Kapısı adlı kitabın diğer iki kopyasıyla karşılaştırılmasını ve gerçek olup olmadığının bulunmasını ister. Filmin dayanak noktası bilmece şeklinde kurulmuş ve çözüldüğünde bir yolculuğu anlatan 9 el yazması ama filmi izlediğinizde bundan fazlasını öğrenemiyorsunuz. Gerilime dair var olan tek şey Corso'nun gittikçe bu kitapla ilgili takıntılı hale gelmesi. Filmimizin IMDb puanı 6.7. Videonun burasından sonra sonu hakkında birkaç teori söyleyeceğim. Eğer filmi izlemediyseniz buradan sonrası spoiler oluyor, bilginiz olsun. Boris neden yandı? Boris, 9. kapıya giriş ayini yanlış kabartmalarla yapıldığı için yanıyor. Her kitapta üçer adet farklı kabartma yer alıyordu. Aslında kitapların üçü de gerçekti. Şeytan sadece çizimlerinde değişimler yapmıştı. Boris adım adım takip ediyordu ve kabartmaları alarak kitapları yok ediyordu. Çünkü şifrenin kabartmalarda gizlendiğini anlamıştı. Ancak dini şeytansı kadın son kabartmanın sahte olduğunu söylemişti. İşte bu nedenle ayin başarısız oluyor ve Boris yanıyor. Kadın kimdi? Buna net bir cevap veremiyoruz. Onun olağanüstü birisi olduğu net. İki sahnede bizzat uçtuğunu görüyoruz. Tam iki kez ardında ateş varken gösteriliyor. Dolayısıyla bu kadının şeytan olduğu vurgulanıyor. Ancak eğer o şeytansa ona karanlık prensi değil de karanlıklar prensesi denilmesi gerekiyordu. Eğer cinsiyeti göz ardı edersek o hangi ara bedene kavuştu? Bedene kavuştuysa neden hala dine yardım ediyordu? Yoksa bu kadın şeytanın öğrencisi miydi? Bu yüzden mi bir bakıma öğrenciyim diyordu? Okuduğu kitap arkadaş edinmek ve insanları etkilemek sanatı üzerineydi. Şeytansı birisi neden bu kitabı okuyordu? Yani bu kadın şeytan diyemiyoruz. Taşlar yerine oturmuyor. Peki kim o zaman? Koruyucu melek mi?
Koruyucu melekse onu kim ve neden görevlendirdi? Bir melekse eğer şeytanla mı işbirliği yapıyor ki sonunda Dean dolaylı olarak kapının yerini söyledi? Neden şeytana yardım ediyor? Bu sorularının net bir cevabı yok ve bu bence inanılmaz bir boşluk. İzleyip film hakkında yorumlarınızı yazmayı unutmayın. İyi seyirler. Daha fazla dizi ve film incelemesi için kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz.